Yıllarca bu gördüğünüz güzel dalgalı saçlarımla hiç barışamadım. Saçlarımı lise hayatım boyunca düzleştiriciyle güzelce presledim ve bu kıvırcıklarım tamamen kayboldu. Ama şimdi barıştım. Bu tekniklerimi, sırrımı hepsini sizle paylaşacağım bu videoda. Öncelikle uygun bir şampuan seçimi yapacaksınız. Saç kreminizi de diplere değil uçlara uygulayıp tamamen durulamayın. Biraz saç kremi saçınızda kalsın. Daha sonrasında banyodan çıktıktan sonra sakın havlu kullanmayın. Çünkü havlu elektriklenme yapıyor ve saçı kurutuyor. Uygun bir saç şekillendirici ki benim kullandığımı alta yazacağım. Nemli saçınıza bu şekilde uyguluyorsunuz. Bakın bu saçlarımı hiç havluyla kurulamadım ben. Bornozumu giydim. O kendi kendisine böyle suyunu akıttı bornozun üzerinden. Ve daha sonrasında ürünü saça yedirdikten sonra burası işte altın dokunuş. Böyle bir tarağınız olmalı. O tarağı bakın bu dipten havalandırarak, hacimlendirerek bu şekilde tek tek saçınızı ayırmalısınız. Bu şekilde de alttan başlayarak üste doğru saçlarınızın dalgasına dalga vermelisiniz. Bu sıkma işlemi çok önemli. Bu sıkma işlemi esnasında vıcık vıcık ses duymalısınız. Daha sonra büyük oğlum Musa'nın odasına gidip bu atleti alıyorum. Çünkü koton oranı yüksek bir atlet bu. Bununla saçlarımı siz isterseniz mikrofiber bez de kullanabilirsiniz. Bununla saçlarımın nemini ve fazla ürünü alıyorum. Dyson yıllar yılı direndiğim bir marka oldu almamak için. Çünkü bana sanki şişirilmiş bir marka gibi geliyordu. Ancak eşim geçen yıl on beş yıl dönümümüz vardı. O yüzden hediye aldı. Aslında birazcık da kızmıştım çünkü ev yaptırıyoruz. Ne gereği vardı buna beş yüz euro vermeye demiştim. Ancak aldığım günden beri sürekli şekilde elim Dyson'da. Gerçekten Dyson'dan önce saçlarım, Dyson'dan sonra saçlarım diyor ya bazı hanımlar. Gerçekten bende de öyle oldu. Bu Dyson'ın bu başlığını benim paketimde bulamamıştım. Dalgalı saçlı olduğum için internette biraz araştırma yapınca bu başlığı ayrı sipariş ettim. Ve bu başlık iki parçadan oluşuyor. Vigo dediğimiz o tarak dişli kısım çıkabiliyor. Ve bir de bu vakum gibi olan kısmı var. Bu vakum dediğim kısımda gerçekten benim kullanmayı en sevdiğim parça Dyson'da bu oldu. Şimdi bakın içine alıyorum. Makine çalışır vaziyette. Yani makine geri püskürtmüyor saçımı. Tam tersine mıknatıs gibi geri içerisine çekiyor. Burada bir farklı hava akımı oluşuyor içerisinde. Ve saçlarım siz görmüyorsunuz ama içinde dönüyor. Sanki böyle bir kasırgada e, dönen, rüzgarda dönen tozlar gibi düşünün. Benzetmeye bakın, neyse. Anladınız siz beni. Tüm tüm sabırlı bir şekilde saçlarımı tek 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 bu şekilde kurutuyorum. Bu makinedeki en önemli sevdiğim özellik, makineyi açıp kapatma derdiniz yok. Çünkü kıvırcık saçlar bilir ki saç vigosu kullandığınızda ilk önce kapatıyorsunuz, saçı yerleştiriyorsunuz, sonra makineyi açıyorsunuz. Bunda öyle değil, hiç kapatmıyorum. Bakın saçım içerisinde dönüyor, bilmiyorum burada görebiliyor musunuz? Bu kendi kendine mıknatıs gibi çekiyor. Şimdi size şöyle tırnaklarımı gösteriyorum. Bunun sebebini açıklayayım. Burada demek istiyorum ki ben çalışan bir bayanım. Haftanın yedi günü çalışıyorum. Evden hiç çıkamıyorum. Tırnaklarımı kendim yapıyorum. Saçımı yıllardır kendim kesiyorum. Bu tamamen zamansızlıktan kaynaklı bir durum. Aslında ben de gidip kendimi şımartmak istiyorum. Randevu oluşturup gideyim bir tırnakçıya, manikürümü pedikürümü yaptırayım diyorum. Vakitsizlikten inanın hiç vaktim olmuyor. O yüzden her şeyimi kendim yapıyorum. Ama aslında böyle yapmamalıyım. Kendime zaman ayırıp şımartmalıyım. Hani diyorlar ya gençler me time diye. Onu yapmam gerekiyor ama işte vakitsizlikten iki çocuk, koca bir ev, bir iş yeri, her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum. O yüzden galiba size tırnağımı gösterdim. Şimdi Dyson parçasını çıkardım. Isıyı en düşüğe, gücü de en düşüğe aldık. En düşük ayarda saç diplerinize hacim vermelisiniz. Ben bu kısmı daha önce yapmıyordum. Sadece o gördüğünüz başlıkla kurutup bıraktığımda diplerden basık bir model elde ettiğimi fark ettim. O yüzden bunu muhakkak deneyin Dyson kullanıyorsanız. Eğer saç kurutma makinesi kullanıyorsanız Vigo'yu çıkartın. Saç kurutma makinesini en düşük devirde bu şekilde saç diplerinize tutun. Tekrar makineyi bağladım, ısıyı yükselttim. Şimdi tekrar şekillendirme kısmı. Gerçekten kıvırcık saç sabır gerektiriyor. Kıvırcık saçı öyle yıkayıp kurutup kullanamazsınız. Ürünler, doğru kurutma şekli, bunların hepsi önemli. Ya da yani gerçekten saçlarınız süpürge gibi bir şey oluyor görünüm olarak. Ben bu işlemi evet yirmi beş dakikamı bir günde ayırıyorum ama üç gün müddetle kullanabiliyorum. Çok kullanışlı o yüzden. üç gün boyunca güzel dalgalarım oluyor. Saçlarım arkadan basık olduğu için şimdi bu aletin içerisini takıyorum bu kısmını ve saçlarımı havalandırarak bu tepe kısmından biraz hacimlendiriyorum. Yasin'le sabah işe başlayacağımız ve birbirimizi gün boyu görmeyeceğimiz için bu şekilde Ee, birbirimizi günaydın öpücüğüne boğuyoruz efendim. Yasin'le ben on üç yaşından beri beraberiz. Yasin beni düz saçlı hiç sevmiyor. Beni tanıdığında, aşık olduğunda saçlarım kıvırcıkmış. Ve ne zaman düz yapsam benim tanıdığım, aşık olduğum kadın kıvırcıktı. O yüzden saçlarını dalgalı daha çok seviyorum der. Ve ben de o sa-, onun gerçekten onu motive etmesiyle bu saçı dalgaları nasıl iyi kullanabilirim, nasıl en basit şekilde yapabilirimi araştırdım. Şimdi saçlarımı iyice kuruttum. Yasin'in dolabından, ne kadar düzenli olduğunu görüyorsunuz. Dolabından Yasin'in atletini yatağa güzelce serip saçlarımdaki ısıyı daha iyi saçlarıma iletebilmesi için ve şeklini daha sabit, kalıcı el yapabilmek için bu şekilde Hindular gibi saçlarımı Yasin'in atletiyle doluyorum. Biraz bekletiyorum. O esnada makyaj yapıyorum. İsa'ya hamileliğimde yüzümün burasında, e, doğum lekesi oluştu. O yüzden güneş kremi çok önemli. Güneş kremi sürüyorum. Makyaj yapıyorum. Eğer makyajımı nasıl yaptığımı merak ediyorsanız iş yerime benim kendi imza makyajım var. Onu nasıl yaptığımı merak ediyorsunuz işime hazırlanırken. Onu da dilerseniz merak ediyorum yazarsanız bir gün onu da açıklarım. Onun videosunu çekerim daha doğrusu. Bu şekilde saçlarımı açıyorum. Bakın şimdi iyice havalandırıyorum. Ay şuna bakın. Gerçekten de güzel oldu. Saçlarıma yazın ışıltı attırmıştım. Bir tık fazla olmuş. Aslında ben bir tık az istemiştim. O yüzden hep gidip gidip geliyorum. Saçlarımı geri eski rengine boyatayım mı ya da böyle mi kalsın diye. Bir bakıyorum beğeniyorum. Bir bakıyorum çok fazla geliyor. Şimdi üzerime giyinmeye gideceğim. Bakım benim için çok önemli. Güzel, temiz giyinmek çok önemli. Çünkü işim güzellik uzmanlığı olduğu için kapıyı müşterilerime açtığımda bakımlı birini görsün istiyorum. Onlar için örnek olmak istiyorum. İki çocuğum var. Ee, temizliğini, yemeğini kendim yaptığım bir evim var. Kendi iş yerim var. Ve bakımlı olmamak bir bahane. Vakit yaratamıyorum, bulamıyorum, vaktim yok demek bir bahane. O yüzden müşterilerime iyi örnek olabilmek adına her gün çok bakımlı olmaya dikkat ediyorum. Müşterilerim de gerçekten bu dikkatini çekiyor. Çok kez de sağ olsunlar, e, bu konuda iltifat aldığım oluyor. E, ama bu konuda kesinlikle hiç taviz veremem. Çünkü gerek iş yeri işlettiğim için, gerekse, e, kendime değer verdiğim için. O yüzden bakım benim için çok önemli bir unsur. Bitmedi, bitmiyor. Dyson'ın son başlığını takıyorum, bu başlığını ve soğuk üfletiyorum saç diplerime. Bakın bir yarısına soğuk üfletiyorum hacim için, bir yarısına yapmıyorum. Bakın aradaki farka bakın şimdi. Bu tarafa iyice hacim olsun diye saç diplerime soğuk hava üflettim. Şimdi gelin sonucu birlikte görelim. Bakın bu taraftaki volüme bakın. Bu taraftaki sönüklüğe bakın.
En sonda bu şekilde sabitliyorum kıyafetimi giydikten sonra ve birazdan çalışmak için, e, aşağıya ineceğim. Bugün saçımı yaptığımda her kapıyı açtığımda müşterilerim wow diye tepkisi oldu. O yüzden bu videoyu aslında paylaşayım paylaşmayayım çektim ama paylaşayım paylaşmayayım mı o konuda emin değildim ama müşterilerimin günlük hayattaki tepkileri çok hoşuma gittiği için bu videoyu paylaşma kararı aldım. Şimdi saçlarım bu tarafa da yapıyorum. Ha bu arada ben yıllar önce YouTube'a bir saç videosuyla pay-, başlamıştım. Hatta o saç videosu bayağı izlendi. Onu da tekrar kıvırcık saç rutinim diye, e, paylaşmıştım. Onu izleyebilirsiniz geriye dönük. Ama o zamandan bu zamana çok update yaptım. Güncelledim bu saç şeklini. Mesela o zamanlar daha sert ürünler kullanıyordum. Şimdi daha doğal dalgaları olan daha yumuşak ürünler kullanıyorum. Kullandığım ürünü aşağı kısım, yorum kısmında bulabilirsiniz. Çok memnun kaldım. Bir yıldır bu ürünle haşır neşirim. Hiç saçımı yıpratmadı. Saçlarımın dalgasını çok güzel dalgalandırdı. O yüzden bu ürünü tekrar tekrar kullanırım. Bakın sonuçta bu şekilde volüme bakın be. Bu tarz videoları seyretmeyi çok seviyorum. Bu tarz bilgilendirici bakıma dair videoları daha fazla görmek istiyorsanız kanalımızda istiyorum, görmek istiyorum diye taleplerinizi veya hangi videoyu çekmem gerektiği hakkında, e, tavsiyeleriniz varsa altta yorum kısmına yazın. Beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka bir bakım videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizce düz mü, kıvırcık mı? Yorumlarda yazın.